Canlarım selam. Ee, şimdi karşınızda dün izlediğim yayında izlediğimiz video gelecek. Ee, Monster Up ve diğer e, Poppy Playtime'a müzik olarak yapılan video karşınıza çıkacak. Onu izleyeceksiniz. Bu yayın planlıyordum ama olmadı çünkü bir haber bekliyorduk. Haber olmadı. Moraller bozuk. O yüzden e, yayın olamayacak. Zaten kırmızıyım yani şu an stresten. <laughs> Bilmiyorum fark ettiniz mi? Yayın olmayacak. O yüzden video atacağım. Yayını cuma gününe kadar ertelemeye düşünüyorum. Cuma günü çalışacağım. O sonra izinliyim. Neden cumaya kadar atıyorum? Ee, bunu da bildireyim çünkü e, Arda bildirebilirsin dedi. Arda da sanırım çocuğun adı. Umarım yanlış hatırlamıyorum. Kafamın içi şu an o kadar dolu. Poppy Playtime Chapter dört Türkçe dublaj ilk biz oynayacağız. Sağ olsunlar buna izin verdiler. Poppy Playtime Chapter dört Türkçe dublaj çıkmak üzere. E, Cuma günü bitirebiliyorlarmış. Cuma günü bittiğin zaman uzun yayında Poppy Playtime Chapter dördü baştan sona kadar yine muhtemelen beş altı saatlik bir video olacak. Onu hep beraber oynayıp bitirmeye çalışacağız. Bu bildirimi de yaptım. Gün iç, e, yarın gün içerisinde e, Long Dark videolar veya başka videolar çıkartabilirim. E, bugün vi- videoyu çekemem. Bugün Long Dark'ı çekemem çünkü şu an harbiden mentali pek iyi değil. O yüzden yarın inşallah işten geldikten sonra oturacağım bilgisayarın başına abi. Açacağım Long Dark'ımı, çekeceğim videomu. Saat sekiz buçuk dokuz on gibi de yayınlayacağım. Sadece Long Dark değil, Battlefield bir videoları da gelecek. Çünkü onun bir senaryo modu varmış hatırladığım kadarıyla. Onu da oynayacağız. Diğer Battlefield oyunlarını da yaparız. Hepsini yaparız. Hafta içi ya, e, video ile zenginleştirip hafta sonu uzun yayınlara kendimize saklamak istiyoruz. Çünkü her gün yayın açmak iyi, hoş, güzel ama bir plan program olmadığı zaman zor oluyor ki şu an plan programım yok. Ya Long Dark girecektik ya Battlefield girecektik ya şu yapı. Yani sabit bir planımız yok. Sabit bir şey belirleyip öyle atağa kalkmak çok daha mantıklı olacaktır. O yüzden Cuma günü uzun yayında görüşmek dileğiyle diyorum. Gün içerisini video ile dolduracağım, merak etmeyiniz. Ee, şimdilik bu kadar. Şimdi buyursunlar, dün canlı yayında izlediğimiz, dündü sanırım ya da öbürsü gündü, pazar ya da pazartesiydi bilmiyorum. Yo, pazar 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 izlediğimiz canlı yayında izlediğimiz e, videoya geçiyorum. O canlı yayındaki görsellerim ve performansım için de şimdiden özür dilerim çünkü diş ağrım vardı o gün ve başıma vurmuştu. Muhteşem derecede başım ağrıyordu. O halde videoyu çektim. Şimdiden özür diliyorum. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyorum. YouTube selamlar canım. Biliyorum e, yayınlarda filan filan biraz ağırlıklı geçti. Yani video izlemelere ve skibidi olaylarına biraz ara vermiştik. Ama şimdi e, bir Monster Up'tan gizli sahneler var. Onlara bir bakalım. Bir de başka bir video var. Onu da bu videoya sıkıştırmaya çalışacağım. Konu, video konusu şey. E, Poppy Playtime'a bir tane müzik e, eklenmiş. Hikayeye katkı sağlayan bir müzik deniyor. Nasıl, ne kadardır, ne oluyordur emin değilim ama onu kontrol edeceğiz. Ondan sonrasına bakacağız. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyorum. Yayını uzun tutamayacağım çünkü başım gerçekten ağrıyor. Hastayım. Bunu izleyeceğiz. Sonra öbürünü izleyeceğiz. Sonra yayını bitiririm muhtemelen. Buyursunlar diyelim. Bu ilk baştaki Monster Up'ın ilk baştaki yer giriş sahnesiymiş. Bir de diğer sahne. Bak burası gizli sahneymiş. Deniyor.
Oh. Görüntü niye böyle bozuk gibi lan? He, suyun altıymış ama. <laughs> Şey, şey her yerde git. Diğerlerine yardım etmek için gittiler. Herkes nerede diyor. Diğerlerine yardım etmek için gittiler. Bu kim? Ha, zombi bu da. Buzun erime şeyine bakarsak bu woman. Woman aynen. Direkt bu buzun erime olay şeyinden fark ettim ama. Tamam, burası, buraları izledik. O baştaki gizli sahneydi. Orada yeni bir şeyler olacak gibi görünüyor. Şu da en sonunda da şu gizli sahnesi var. Mail sıfır yedi aslında şeymiş. Yok lan, Mail sıfır yedi değil mi bu? He. Bunu hatırlıyoruz. S C P Squad. <laughs> Oha, bu evrende ne işi var bunun? Oo. Bu evren birbirlerinden farklıydı hani. Hani S C P evreni ve bu evren birbirinden farklıydı. Garip. Gördüğümüz kadarıyla farklı değilmiş. <laughs> Ana, ana evren olmadığı için beni pek şey yapmıyor ama bu S C P Squad bunların geldiği evren. Yani bu da bunlardan diyorsun. Şu da yok lan, bu değil, özür dilerim. Şu Sleep well, iyi uyu, tatlı rüyalar anlamına geliyor. Ee, Poppy Playtime Chapter üç için çıkarılan bir müzik video. İyidir canım. Evet, şurayı hatırlıyoruz.
Come along down with me. You're not alone, you will see.
Ha.
The children, they have each
Bu, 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 bu arada bu arada fanmade değil, fanmade değil. Hikayenin kendi şeyi, fanmade değil, onu söyleyeyim yani.
other, and each other is all they need. In the Of joy in this paradise. I thought about all that could have been.
Ok.
If we had never done the things we did, if we had realized all our sins.
Ha?
Come along down with me. You're not alone, you will see. We're children, we have each other, and each other is all we need. In the hour of joy, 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 in the hour of joy.
Artificial facade from the thought of a god, all due to the path that we trod. We just wanted to hear, but now our nightmares are real, and now we'll never wake up, for we've torn apart. Fall down, we'll sleep well now, dream
Motor Recep Öf Ökten diye birini tanıyor mu? Hayır.
dreams are down, nightmares when playtime's found. Come along, go to sleep. I leave here without a trace. The life in the shadows isn't much.
Oh.
It's better than living in a cage.
Can you see us? Can you hear us?
Artificial facade from the thought of a god, all due to the path that we trod. We just wanted to hear, but now our nightmares are real, and now we'll never wake up, for we've torn apart.
Müziğe takılma, anlattığı hikayeye bak.
Fall down, we'll sleep well now, dream dreams are down, nightmares when playtime's found.
Aynen, sözler ve hikayeler şey animasyon önemli.
Artificial facade from the thought of a god, all due to the path that we trod. We just wanted to hear, but now our nightmares are real, and now we'll never wake up, we've torn apart. Artificial facade.
Aslında burada anlatılmak istenen animasyonda ve sözlerler, sözlerde prototip buraya gelene kadar, prototip buraya gelene kadar her şey yolunda gidiyordu. Yani buradaki ana sorun, ana Kırılma noktası prototip gibi görünüyor. Hani o gelene kadar Catnap diğerleriyle iyi geçiniyor. Diğerleri tatlı, günlerini güzel geçiriyorlar. Gülüyorlar, eğleniyorlar. Long Legs, şey Mommy de iyi geçiniyor. Diğerleri de güzel geçiniyor ama ne zaman ki koridordan prototip geçti ve Catnap'e gitti ve Catnap ortalığı zehirlemeye başladı. Garip. Şu Undertale'i yazıp durma ama yemin ediyorum senin kerim çocuk. Seni bu her şeye bak burnunu sokar oldun. Neyse. Böyleydi YouTube. Bebeğim fazla aktif olamıyorum. Başım ağrıyor. Hani ciddi anlamda başım ağrıyor. Ee, hastayım. Yapacak bir şeyim yok. Bu kadar. Teşekkür ediyorum İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için. Şuradan buraya geleyim. Kayda bitireyim. Görüşürüz balım.